Herkese selam. Başka bir videoyla birlikteyiz. Bu videoda biraz Padova Üniversitesi'nden bahsetmek istiyorum. Padova Üniversitesi Avrupa'nın ve tabii ki de İtalya'nın en köklü devlet üniversitelerinden bir tanesi. Sık sık üniversite tanım videoları çekiyoruz. Padova bunlar arasında olmazsa olmaz. Öncelikle Padova Üniversitesi bin iki yüz yirmi iki yılında bir grup hukuk öğrencisi tarafından kurulmuş. Günümüzde çokça talep gören ve Avrupa'nın en gözde üniversiteleri arasında başta gelir. E, aralarında Times Higher Education'da olan birçok kurum tarafından yapılan araştırmalara göre dünyanın en iyi üç yüz elli üniversitesi arasında yer alır. Tam yüz yetmiş üç adet lisans ve de yüksek lisans olmak üzere programları mevcuttur. Çok geniş bir eğitim ağına sahiptir. Bu üniversitelerde çok fazla görebildiğimiz bir özellik değil. Çünkü genellikle üniversiteler belli başlı birkaç alana, fakülteye odaklı geliştirmişler kendilerini. Fakat Padova Üniversitesi hem örneğin tıp alanında da hem sosyal bilimlerde de uluslararası ilişkiler, siyaset gibi hem de ya da psikoloji gibi bölümlerde oldukça iyi bir eğitim ağına sahip. Ayrıca da psikoloji alanında tek İngilizce lisans eğitimi sunan üniversitedir. Bu yüzden de çok fazla talep görmektedir. Padova Üniversitesi'nin sunduğu birkaç program şu şekilde. İngilizce olarak psikoloji, az önce dediğimiz gibi, informasyon mühendisliği, İtalyan Ortaçağ ve Rönesans araştırmaları, İtalyanca olaraksa tıp, mühendislik, ekonomi ve siyaset bilimleri, hemşirelik, hukuk gibi birçok bölüme sahip. Tüm bölümler ve daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Başvurular hakkında şunu söyleyebilirim. Az önce dediğim gibi çok fazla fakülteye, alana sahip bir üniversite olduğu için başvuru kısmında da aranan şartlar bazen değişiklik gösterebilmekte. Örneğin tıp eğitimi için imat sınavına girmeniz gerek ya da psikoloji eğitimi için S A T skoru istenmekte. E, fakat bunların dışında tüm bölümler için geçerli olan en temel şartlar e, tabii ki her videoda belirttiğimiz gibi e, Türkiye'de on iki yıllık eğitimi tamamlamış olmak ve de yine Türkiye'de yapılan üniversite sınavına girip barajı geçmek. E, bir de tabii ki e, hangi dilde okumak istiyorsanız o dilde e, dil yeterlilik belgesine sahip olmak. Padova Üniversitesi'nde yıllık ücretler aile gelir durumuna göre belirlenmektedir. Padova Üniversitesi bir devlet üniversitesi ve ortalama ücretler iki yüz ila üç bin euro arasında değişkenlik gösterebilir. Ayrıca üniversitenin yabancı öğrencilere sunmuş olduğu yüzde yüz başarı bursu ve de yaklaşık olarak on iki bin euroluk bir burs imkanı bulunmakta. Ayrıca tüm İtalyan üniversitelerinde olduğu gibi Padova Üniversitesi'nde de E, aldığınız eğitim sonucunda mavi diplomaya sahip olursunuz. E, böylelikle mezun olduktan sonra iş ağınızı yalnızca İtalya'yla değil tüm Avrupa'ya genişletmiş olursunuz. E, Padova Üniversitesi hakkında ya da merak ettiğiniz herhangi bir şey hakkında bilgi almak için lütfen bizimle iletişime geçin.